Episode dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Mevzu Aşk'tan herkese merhaba. Vallahi uzun bir aradan sonra şimdi çocuklar yaz sezonunun ilk konuklarısınız. Kimler var bakalım karşımda, söylesinler.
Ben Caner Topçu.
Ben de Burak Can.
Oo, sesler çok güzel, güzel. Evet.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok neşelisiniz. Hayırdır, diziniz mi başladı?
Vallahi öyle oluyor.
<laughs>
<laughs> Heyecanımız çok, merak çok.
Hı hı.
Güzel bir yolculuk olacak diye umut ediyoruz.
İnşallah.
Caner'cim.
Ben de öyle umut ediyorum. Çok heyecanlıyız.
Aha.
Haftalardır bu iş için uğraşıyoruz.
Süper. Çok iyi.
Bakalım.
Hadi bakalım. Peki o zaman işin en başına dönelim. Oyunculuk hikayesi. Nasıl başladınız? Böyle bir küçük bir şey tanıtımla.
Ben başlayayım isterseniz.
Şey. Heh. Evet, başla. Tamam.
<laughs> Ya benim ilkokul döneminde aslında tiyatro eğitimi almamdan kaynaklanan işte buralara gelen bir yolculuk oldu.
Hı hı.
Çok severek yapıyordum zaten o dönemde de tiyatroyu.
Hı hı.
O dönemki seyirciler işte neden hiç düşünmüyorsunuz, neden hiç ajans, neden hiç bu şeyleri kovalamıyorsunuz deyince
Bu çocuktan zengin oluruz diyen bir aile görüyorum şu an. Ya şaka yapıyorum.
asla hiç öyle bir şeyleri yok bu arada, sağ olsunlar.
<laughs> <chuckles>
Hep bana destek oldular her konuda. Daha sonrasında ben onlardan gizli bir gece uyanıp bir ajansa başvuru yaptım ve başvurudan bir evet bir olumlu sonuç geldi.
Bir gece.
Ve ailem sağ olsun beni destekleyerek hep oraya yardımcı oldular. İşte kayıt olmamda da her şeyde de falan derken 12 senelik bir serüven oldu benim. 12 sene.
12 sene. Wow, bayağı uzun.
Evet, 2010 yılında ilk dizim yayınlanmıştı.
2010 yılında. Hangisiydi?
Gönül Ferman Dinlemiyor diye.
Dının tın tın tının. <laughs> Peki senin hikayen?
<laughs>
Ya benim hikayem biraz uzun ama ben böyle...
Ajansta gece ben yatıyordum. <laughs>
<laughs> Ben ajansların kapılarında falan yatmaya başladım.
Gerçekten yaptın bunu.
Yok be şaka.
Ha, okey, bir anda düşündüm yani.
<laughs> Ben lise 1'de okuldan kaytarmak için, derslerden kaytarmak için bir kursa işte yazılım tiyatro kursuna.
Hı hı. Aşık olduğum bir kızım vardı orada. Yoktu, tamam.
Yo, aşık olduğum bir kız yoktu. Çok asosyaldim.
Bir neden arıyorum ama. Ya.
Ve bir arkadaşımın zorlamasıyla kursa başladım.
Abi sen yaparsın mı?
Evet, çocuk beni zorladı ve başladık. 3 hafta sonra çocuk o kursu, tiyatro kursunu bıraktı. Ve ben 6 yıl boyunca o tiyatro kursunda tiyatro yapmaya devam ettim.
İnanılmaz bir vesile.
Ben de 2018 yılında ilk işimi yaptım. Nöbet dizisiyle başladım.
Hı hı.
Şimdi Duy Beni ile devam ediyoruz.
Vay, duy beniyle. Nasıl geldi roller çocuklar peki? Nasıl oldu? Menajerden mi yoksa wow, böyle bir dizi varmış ben de olacağım mı?
Ya aslında ikimizin de menajeri aynı.
Hı hı.
Menajerimiz vasıtasıyla gelen bir iş oldu.
Kim menajeriniz?
İkon Ataberk Oral.
Dıdıdıdın, güzel.
Evet.
Peki sevgilerim orada.
<laughs> Ataberk'cim sevgiler.
<chuckles>
Ben zaten kadroya son dahil olan oyuncuyum. Çünkü ben başka bir proje dolayısıyla şehir dışındaydım.
Hı hı.
Mevlana'yı çekiyorduk Konya'da.
Evet.
Son 2 gün kala setimizin bitimine buraya toplantıya geldim. 3-4 saat içerisinde biz anlaşıp böyle çok hızlı bir yolculuğa çıkış oldu benim için. Ama sonrasında çok fazla prova yapma şansımız oldu. Ali Hoca, işte Caner, ben, Rabia, diğer oyuncu arkadaşlarımız hep birlikte.
Hı hı.
O yüzden hazır bir şekilde girdik. Benden bu kadar. Sen devam et.
Sende işler nasıl yürüdü?
Ben de menajerden geldi benim de işim.
Hı hı.
Biz tabii Burak gelmeden önce birçok prova aldık.
Çok ısındık. Ali Hoca'nın sağ olsun.
Hı hı.
Biz çalışmalarımıza devam ettik set öncesinde.
Hı hı.
Çok da verimli oldu, çok da güzel oldu. Bu şekilde de başladık. Öyle.
Güzel. Peki hayalinizde tabii muhtemelen acayip şeyler vardır.
Hı hı.
Atıyorum işte bilmem ne işinde de keşke hani yabancı içerikli olur ya.
Ya. Hı.
Peaky Blinders'ta ben olsaydımcılık gibi.
Aa.
Olmaz olur mu ya?
Ya değil mi? <chuckles>
Var tabii. O Peaky Blinders isteyeceğini kesinlikle eminim.
Çok isterim.
Evet.
<laughs>
Çünkü bunun konuşmasını yapmıştık.
<laughs> Ha yaptınız.
Ben de şeyi isterdim. Bates Motel diye bir dizi var, belki biliyorsunuzdur.
Aa biliyorum evet.
Evet, Psycho'nun o evre, işte o döneme gelişi.
Evet evet evet. Sende var o mesela, tatlısın ama bence ruh hastası gibi bir hal. Değil mi?
<laughs> Yani
Kızlar soruyor. <laughs> Hani var ya çok şeker çocuk.
evet.
Abi manyak çıktı bu çocuk gibi değil mi?
<laughs> Orada Norman Bates'i oynamak isterdim, evet.
<chuckles>
Keşke Türkiye'de olsa da oynasaydım.
O olabilir olabilir. İlginç.
Evet.
Peki bütün bu işler güçler devam ederken böyle kaygıya kapıldığınız oluyor mu? Sette ya da X bir yerde ya da teksti yani senaryoyu okurken mesleğinizle ilgili ya ne olacak böyle dediğiniz bir noktanız var mı? Çok gençsiniz çünkü.
Ya hiç benim öyle düşüncem olmadı ama bazen geçen de işte sette sahnede sana söyledim. Ya deli gibi hissediyorum bazen kendimi.
Hı hı.
Sürekli işte sahneye çıkıyorum ve aynı şeyleri tekrarlayıp tekrarlayıp duruyoruz.
Evet.
Ya sadece böyle bir problemim var benim.
Hı hı.
Aynı şeyleri tekrarlamak konusunda öyle bir sıkıntı yaşıyorum ama öyle bir kaygım yok.
Anladım. Kaygın yok.
Evet.
Endişeli değilsin. Ama bu normal. O çok hep bu mu olacak değil de başka bir dünyası. Sen de?
Benim için de bir kaygı söz konusu değil. Çünkü o ana kendimizi kaptırıyoruz setteyken. Geçen işte Caner'in dediği gibi çok ağır bir sahne çekiyorduk ve orada gerçekten bu hani normal.
Nasıl ağır bir sahne bu mesela?
Onun yani o
Yani tabii
Spoiler'ını vermeyelim ama.
spoiler olmasın ama evet.
vermeyin evet. Çok duygusal, dramatik bir...
Evet, çok çok ağır bir sahneydi.
Evet, biz dizide abi kardeşi oynuyoruz ve birbirlerinden nefret eden bir abi kardeşiz.
Hı hı. Evet.
Onun da aile içinde çok büyük problemleri olan bir tarafı var. Yani dizinin bizim ev tarafında çok büyük problemleri olan ve nasıl desem ki yani
Ya aslında iki kardeşin de bu noktaya getiren şeylerin neler olduğunu birazcık görüyoruz.
Öğreniyoruz.
Evet, o sahnelerde birazcık şahit oluyoruz bunlara. Çok enteresan bir sahneydi. Orada bu konuşma yapmıştık ama ben de Caner'e katılıyorum. Kaygıya dair hiçbir şey hissetmedim. Güzel olsun yolumuz.
Ha, güzel. Ama güzel, siz iki kardeş çıkarmış olmaları çok iyi bir tipoloji.
umarım.
Yani kast çok güzel bir hikaye çıkaracak büyük bir ihtimalle
Hı hı.
<laughs> Teşekkür ederiz.
değil mi?
Umarım.
Ben teşekkür ederim. Yani evet, merakla bekliyorum. Peki o zaman son bir soru soralım. Aşkla ilgili olsun soru. Şu işin, yani bu yaptığınız işin, oyunculuğun en büyük aşk kısmı nedir? Düşünseniz şöyle bir. Yani acayip bir aşk duyuyorum ama en çok şu kısmına dediğiniz.
Ya benim aşk kısmı tamamıyla tiyatroyla başladı aslında.
Hı hı.
Yani sahne benim için çok değerli bir yer.
Keza kamera önü de öyle artık.
Hı hı.
Yani sahneye çıkıp o karaktere bürünüp onu canlandırmak, birilerine dokunmak
Bambaşka biri olmak değil mi?
bambaşka bir şey. O benim için çok büyük bir aşk yani.
Okay. Senin aşkını öğrenebilir miyiz?
Kesinlikle yani ya biz Caner'le bunları o kadar çok konuştuk ki kendi aramızda daha önce ve aslında hayatlarımızın gidişatı daha önce tanışmadan da o kadar benziyormuş ki birbirine.
Kesinlikle. <chuckles> Hı hı. Eş değil mi? Paralel gidiyor biraz. Evet. Hı hı.
Yani benim diyeceğim her şeyi Caner söyledi aslında yani.
Kardeş çıktılar az sonra.
<chuckles> Evet.
<chuckles> Peki oyunculuk çok uzun saatler alan bir iş yani.
<laughs> Evet. Hı hı.
Diyelim ki ben sizle sevgiliyim. Ulaşamıyorum size çünkü settesiniz sürekli.
Hı hı.
Zorluyor mu özel hayatınızı?
Yani
Sizinle aynı anda sevgili olmak da garip oldu. Evet. Yani <chuckles> örnek vereyim.
<laughs>
Yani dinleyenler okey tamam evet. <chuckles>
Yani şöyle, ilişkilerimde
Hayatım yemeğe çıkılsa çıkılamaz, hep bir set var, bir reponuz var. Onda da ne yapacağınız belli değil. Yalnız kalmanız da lazım.
Evet ama yani ben ilişkilerimde hiç bununla ilgili bir sorun yaşamadım daha önce. Bir sıkıntı da yaşamadım.
Ha, güzel. Hı hı.
Çünkü karşı taraf da çalışma saatlerini, çalışma koşullarını ve ne kadar yoğun bir tempoda çalıştığımızı bildiği için anlayış gösterdi hep.
Hı hı.
Anlayışla karşıladı her şeyi. Ben bir sıkıntı yaşamadım. Sen yaşadın mı?
Ya ben de bir problem yaşamadım ama bundan bir önceki işimde bir dönem işinde yer aldım ben.
Hı hı.
1,5 sene boyunca dönem işindeydim.
Evet.
Yani dönem işinin bana verdiği çok büyük şeyler oldu. Yani dışarı çıktığım zaman çok garipsiyordum insanları.
Hı hı.
Yani arkadaşlarımla buluştuğum zaman o dönemden çıkıp şu anki döneme yaşadığımız şu döneme ana gelmek çok garipsiyordum yani.
Ana gelmek değil mi? Ne cep telefonu mu o falan?
Ya
<laughs>
Çok iyi.
cep telefonu değil de gerçekten yani öyle bir...
<laughs> Ya tamam şaka yaptım, korkma.
Hayır ya, öyle demek istemiyorum. <laughs>
<laughs>
Yani öyle problemlerim vardı kendimce.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Arkadaşlarımın da olduğunu düşünmüyorum. Burak'ın dediği gibi onlar da gayet anlayış gösteriyorlar bizim çalışma standartlarımıza, şartlarımıza.
Çok şanslı iki erkek dinlediniz şu anda, başlarına asla kötü bir şey gelmemiş. Hep anlayışlı insanlarla yan yana gelmişler. İyi projelere tekrar karşılaşmak üzere arkadaşlar.
Umarım.
Umarım. Çok teşekkür ederiz.
Umarım.
Teşekkür ederim. Bay bay.
Çok memnun oldum efendim.
Ben de öyle.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Biz de öyle.
Görüşürüz, bay bay.
Hoşça kalın.